Galatasaray, Ocak ayı transfer döneminde orta sahaya en az bir hatta iki takviye yapmak istiyor. Sarı Kırmızılıların önceliği Torreira'nın yanına hem savunma direnci yüksek hem de box to box oynayabilen dişli bir 8 numara eklemek. Bu doğrultuda geçmiş yıllarda da gündeme gelen Weston McKennie, Okan Buruk'un önüne getirildi. Diğer adaylardan çok daha ucuz, ABD'li Yıldız'la ilgili şartlar Galatasaray'ın lehine sürpriz şekilde bir zemin oluşturdu. Juventus ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan ABDLI, henüz yeni bir kontrat için kulübüyle el sıkışamadı. Juventus, oyuncuyu bedelsiz kaptırmamak için Ocak ayında gelecek makul teklifleri değerlendirmeye kararlı. Galatasaray'ın listesindeki diğer adaylar Hezze, 20 milyon euro, 17K, 30 milyon euro ve Ederson, 35 milyon euro gibi isimlerin uçuk bonservis bedelleri düşünüldüğünde, McKennie bir anda fırsat transferi olarak öne çıktı. GARDI dosyayı yönetime sundu, transferin arka planında tanıdık bir isim var. İtalya pazarını avucunun içi gibi bilen ve daha önce Icardi, Torreira gibi isimlerin transferinde başrol oynayan George Gardi, McKennie dosyasını yönetime sundu. Teknik direktör Okan Buruk, oyuncunun kalitesinden emin olsa da kendi oyun sistemine, pres gücü ve tempo, tam uyum sağlayıp sağlamayacağı konusunda henüz nihai kararını vermedi. ABD'ye dönecek iddialarına yalanlama. Oyuncunun menajeri Corey Gibbs, sosyal medyada yayılan Abday, MLS, dönecek iddialarına çok sert bir yanıt verdi. Yanlış bilgiler, özellikle doğrulanmış hesaplar tarafından yayıldığında müdahale etmek zorundayım. Bu haberler tamamen yalandır. Weston'ın geleceği üzerine profesyonel süreci yönetiyoruz.